İrtifa kaybedip kazanacağım yerde, alkolün ve kalabalığın verdiği esenlikle gülümseyerek düşündüm seni. Kendimi bir şey zannedip. Oradayken sen ve ben buradayken, ip gerip aramıza yanına gelirim zannederken, hop dedi dış ses. Kalkalım. Rakı bitti. O an hayvan gibi sövdüm Hegel'e. Sikerim ulan dedim. Tini de, ontolojiyi de. Bana ne ulan? Bana ne, bana ne, niye? Niye oradasın sen? Neden ben buradayım? Neden burada kuşlar salak? Neden bizim denizimiz yok? Ve bir yığın soru daha. Aynı şeyle biten. Niye? Sigaram var, ayakkabım var. Rakı bitmiş, sen yoksun. Alsın bir ayakkabılarımı. Seni bana yürütsün. Canım yanıyor be işte. İnsafın hiç mi namı yok? Ben ağlarım. Susarım sonra. Kimselere demem bir şey. Sen ağlama. Susma da ama. Bak, buna bağlı her şey.